Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü sena, onun bütün peygamberlerine salatu selam olsun. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, yapacağımız sohbet, paylaşacağımız bilgiler o ayetin sırrına ve inkişafına dair bilgiler olacaktır. Birçok takipçimiz sürekli bu konuda taleplerden bulunuyor. Hocam, rızık için, mal, mülk için etkili ayet hangisidir? Birçok ayetler hakkında birçok rivayetler var. Biz bunu derin bir şekilde önce araştırmasını yaptık. Evliyaullah'ın ve ehli keşfin en çok tavsiye ettiği ve buyurduğu, kullandıkları ayet-i kerime. İnkişafın ve malın, mülkün artması, zenginlik kapılarının açılması için. İşte o sırlı surenin sırlı ayetinden bahsedeceğiz. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, değerli kardeşlerim. Öncelikle bu işleme başlamadan evvel, dersimize geçmeden evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşması için kanalımıza abone olup kanal linkimizi kullandığınız sosyal medya hesaplarınıza paylaşabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, öncelikle kullanacağımız işlem, kıymetli takipçilerimiz, üç gün riyazatla oruç tutuyoruz. Allah rızası için, evet, üç gün riyazatla oruç tutacağız. Üç günün sonunda, bu üç günlük oruç bittikten sonra yedi gün değerli kardeşlerim, yedi gün boyunca ya Mughni ya Kafi esmasını günde yüz yirmi bir defa okuyacağız. Bu yedi günün sonunda ise kırk bir gün boyunca her gün üç yüz on üç defa okunacak olan sırlı ayeti kerime. Sad suresinin otuz beşinci ayetini kırk bir gün boyunca her gün üç yüz on üç defa okuyoruz. Okumadan evvel abdestli olacağız. Çünkü Kur'an'da bir suredir ve bir ayettir. Abdestli sadece ilk etapta besmele çekeceğiz. Ondan sonraki okunuşlarda besmeleyi çekmeyeceğiz. İlk etapta besmele-i şerifi çektikten sonra ondan sonra besmele çekmeden devam edeceğiz. Yani üç yüz on üç defa sayıyı tamamlayana kadar. Bu kırk birinci günün sonunda değerli kardeşlerim, kırk birinci günün yatsı namazından sonra ya Kafi, ya Mughni, ya Fetah, ya Razak esmalarını ise o, o gün yatsı namazından sonra bin üç yüz on üç defa okuyacağız ve bir bardak suya o esmayı okuduğumuz zaman nefes edip o sudan içeceğiz. Yapacağımız işlem bu kadar. Allah'ın izni ve keremiyle. Bu konuda anlaşılmayacak veya anlamadığınız nokta, durum varsa bunu burada belirtebilirsiniz. Zaten gayet net ve sarih bir şekilde bilgiyi paylaştık. Bereketli günler dilerim. S A. Orayı anlamadım. Evet değerli kardeşlerim, yapacağımız işlem mal, mülk ve kalbimizin inkişafını, yani perdesini, kalbimizin üzerindeki sırları açmak için bilgileri sizlerle detaylı ve sarih bir şekilde paylaştık. Kanalımıza takip butonunda takip etmeyi, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Allah'ın selamı, rahmeti hepimizin bereketi üzerine olsun. Allah'a emanet olun.